Evet efendim, dördüncü sorular nihayetinde iki yarışmacımız da İlyas Bey'de Nazım Bey'de doğrular silsilesiyle devam ediyorlar ve 4 soru üzerinden 4 doğru cevap vererek 20'şer puanda eşit durumdalar. Eşitlik devam ediyor İlyas Bey.
Evet.
Böyle mi gidecek bu olay?
Yani zor sorular geldikçe herhalde ortaya çıkar.
Vay, bu sorular kolaydı diyorsunuz.
Belki biraz da ilk başlarda bizim heyecanımızı yenmemiz için kolay sorular Bakalım.
Evet. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hazırsak 5. sorumuz geliyor. Hazır mıyız?
Hazır efendim.
İslam'ın ilk erkek şehidi şıklarımızdan hangisidir? A. Hazreti Hamza, B. Hazreti Hakim, C. Hazreti Yasir, D. Hazreti Ammar ve süremiz başladı efendim. İslam'ın bu kutlu yolun ilk erkek şehidi.
Şıkları bir daha alabilir miyim?
A. Hazreti Hamza, B. Hazreti Hakim, C. Hazreti Yasir, D. Hazreti Ammar. Süremiz doldu, hemen cevabınızı alalım.
Yasir.
Yasir diyorsunuz, C şıkkı. Bakalım sistemimiz cevabınıza ne diyecek? Tebrikler, doğru cevap verdiniz. Bu kutlu yolun, İslam'ımızın, güzel yolumuzun, hakkın ve hakikatin davasının ilk erkek şehidi efendim Hazreti Yasir. Rabbim ondan razı olsun. Rabbim onun ve ondan sonraki şehitlerimizin ruhunu yüce kılsın inşallah. Teşekkür ediyorum. 5 puan daha kazandınız ve 25 puandasınız İlyas Bey.
Soğuk
Çayın üretildiği yer Rize, içildiği yer Erzurum'dur diyorsunuz, öyle mi?
tüketildiği yerde Erzurum. İyi tüketilir, hakkını verirler yani.
Peki günde en fazla kaç bardak çay içersiniz? Yani rekorunuz kaç?
Şimdi benim rekorum 60 olduğunu söylediğimde evet,
60 bardak çay içiyorsunuz günde. Kulaklarıma inanamıyorum şu anda. Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, stüdyomuzda öyle bir yarışmacımız var ki günde 60 bardak çay içen bir yarışmacımız.
her gün değil.
Hazırsak Ömer Faruk Bey, sıradaki sorumuz geliyor, hazır mıyız?
Hazır mı efendim? Buyurun.
Rumi takvimin ilk ayı şıklarımızdan hangisidir? A. Şehri Sani, B. Tesrini Ahir, C. Eylül, D. Mart ve süremiz başladı. Rumi takvimin ilk ayı hangisidir? Şehri Sani, Tesrini Ahir, Eylül ve Mart. Süremiz dolmak üzere.
Şehri Sani'de.
Şehri Sani, bakalım ne diyecek sistemimiz? Yanlış cevap verdiniz efendim. Ahmet Bey, doğru cevap verirseniz 5 puan kazanacaksınız. Yanlış cevap verirseniz 5 puan kaybedeceksiniz. Cevap vermek istiyor musunuz?
Evet.
Rumi takvimin ilk ayı şıklarımızdan hangisidir? B. Tesrini Ahir, C. Eylül, D. Mart.
B.
B. Tesrini Ahir diyorsunuz.
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Bakın, ya Eylülse,
Yok. B.
ya Mart'sa,
Yok B efendim.
ya Eylülse.
B B.
B. Tesrini Ahir, emin misiniz?
Evet.
Bakın, yanlış cevapsa 5 puan kaybedeceksiniz.
Evet. B B.
Bakalım sistemimiz ne diyecek B şıkkı Tesrini Ahir için?
Yanlış cevap Ahmet Bey, defaatle söyledim size. Yanlışsa 5 puan kaybedersiniz dedim.
Sıkıntı yok.
Ağladım, sızladım, dinlemediniz beni. Dinlemediniz Ahmet Bey. Başınıza buyruk gittiniz ve bakın 5 puan kaybettiniz. Ben söyledim size. Dinlemediniz beni Ahmet Bey. Neden dinlemediniz ki? Neden benim çağrıma kulak vermediniz ki Ahmet Bey?
Konyalı torpili yaptı size.
Sıkıntı yok.
Neden, neden? Ha, defaatle söyledim. Bir kere değil, iki kere değil. Mehmet abi şahitsiniz, kaç kere söyledim. Dinlemedi beni abi. Efendim doğru cevabımıza geliyoruz. Rumi takvimin ilk ayı Mart ayı olacaktı efendim, D şıkkı. Ahmet Bey geçmiş olsun.
Sağ ol.